Peki Rezum yönteminin diğer tekniklerden farklı kalan avantajları neler?
Evet, aslında demin de biraz söylediğim gibi diğer tüm yöntemlerde bizim küçük bir mandalina kadar olması gereken prostatımız büyümüş ve büyük bir portakal haline gelmiş. Bu portakalın, portakal gibi olan prostatın bir kabuk kısmı var, bir de içinde yenen kısmı var. Kabuk kısmından kanser çıkar, o iç kısmı, yenen kısmı da büyüyerek prostat büyümesi hastalığını yapar. Tüm ameliyatlarda, robotik ameliyat, açık ameliyat, lazer, TUR-P ne olursa olsun bu iç kısmı tamamen biz çekip alalım ve prostatın sadece kabuğu kalsın.
Ne olursa.
Bu güzel ama çok zor bir ameliyat. Bunu yapmak saatler sürüyor. En ufak bir hatada büyük yan etkiler oluşuyor.
Oo.
Evet, kanama gibi, idrar kaçırma gibi, cinsel fonksiyonların bozulması gibi veya ameliyatın işte istenilen düzeyde yapılamayıp hastanın tekrar ameliyata ihtiyaç duyması gibi.
Oo. Riskli, çok riskli.
Riskleri fazla. O yüzden de hep sona erteleniyor. Rezumde bu yan etkiler yok ya da minimal.
Yok. Minimal.
Özellikle cinsellik üzerine olan yan etkiler, idrar kaçırma yan etkileri. Çünkü rezum o portakalı içine sıcak su buharı vererek, içindeki dokuları öldürerek tekrar eski mandalina haline çevirmeyi amaçlıyor.
Çok iyi hocam. Peki bir seferde oluyor mu bu?
Evet, rezum yöntemini bir kez uyguladığımızda bu konuda rezum 6 senedir esas böyle yapılıyor ve Türkiye'de 4 senedir mevcut.
Yapılıyor.
Çalışmalar henüz bundan daha ötesini göstermiyor.
Göstermiyor.
İlk çalışmalar 2015'lerde, yani 10 sene kadar önce başladı ama belli sayıda hastanın olup anlamlı çalışmaların çıkması bir 6 sene civarını buluyor. 6 senedir baktığımızda yapılan hastaların ancak %5'i bu işten fayda görmedim, bana yeniden müdahale lazım demiş. Tekrar bir müdahaleye gerek duymuş. %95'i ise hastalıktan, tedaviden memnun olarak hayatına devam edebiliyor.